Dostlarım. Ben abone adamlara. Bugün sizlerle beraber Brookhaven'ı yapıyoruz. Yanımda Yusuf var. Yusuf abi. Ha, evet buymuş. Dur yazayım video. Selam. Arklar. Selam. Siz arkadaşlar burayı görmezden gelin. Eğer tuşa basarsam kapanır. Dur kanalı söyleyeyim. Kanal. Bugün Yusuf abiyle beraber uçma challenge yapacağız. Yazayım. Gün uçma. Bugün uçma challenge. Bugün uçma challenge. Delirdi. <laughs> Bugün uçma challenge. Ha, uçma yazmışım. Uçma. Vay. En hızlı da tamam 5 dakika. Arkadaşlar bu arada 5 dakikanın süresi sanırım 500. <laughs> Ben yine de adamı alacağım. Gel buraya. Uçma challenge var Yusuf abi. Bakayım inmiş. Atlamış. Tabii ki de atlamış. Dur. At. Atlama. Atlamasın ya. Niye atlamayayım? Hop dim hop. Seni burada bırakmam gerekiyor. Bye. Dur onu aşağıda bıraktım. Atlamadıysa tabii. Tuttum.
Yapmasana şöyle. Arkadaşlar ben bunda bir tane olayım var, size anlatayım. Bir kere <coughs> normalde bu benim sahibimin kankası. Şimdi diyeceksiniz ki sen kedi değilsin. Senin sahibin mi var? Öyle diyeceksiniz biliyorum. Evet, ben aslında bir kediyim. Gerçekten. İnanmıyorsanız size bir videomda kedi olduğumun kanıtını söyleyeceğim. Lan bu yine zıpladı. Çünkü şey. Üzgünüm, burada dur. Şimdi buradan çıkmalıyım. Yaz. Hop. Heh, çıktık. Arkadaşlar bu arada lan. <laughs> Lane. Bu arada Brookhaven'a bir tane şey gelmişti ya. Kaydırak, su kaydırağı. Ha, yok ha. Bitmiş gitmiş. Lan onun yerine bir tane dağımız var. Hop tuttum. Hadi. He, çıkıyormuş kendisi. İyi ve ne halin varsa gör. Değil mi? Yusuf abi. Adam gitti. Yusuf abi. Ne? La insan ne demez lan adam videoda dedim. Neredesin? Ona aslında ne dedim? <laughs> RD'sini Lahi. Ha? Lobi. Lan bu adam reset 26. Ne. Lan neden lobiye geldin? Yok ki. Yoksun. Keşke şarjım bu olsa.
<laughs> Işın lan. Lan oğlum daha tam daha tırmandık. Bu gitti. Aman ben daha çıkıyorum. Mert HG. HG. He? Arkadaşlar size zahmet. Lütfen abone olun. Kimse abone olmuyor. Eğer olursanız bu maskeyi çıkartacağım. 3, 2, 1. Çıkardım. Hayır. Lütfen videoyu baştan sarmayın. Yoksa yüzümü görürsünüz. İyi be. Çıkardım maskeyi. Saçı da çıkartayım tam görün. Yıldızları da sileyim. Evet, yüzümü gösterdiğim için çıkmayacağım. Meto burada.
Annem benim topu.
Çekiyor.
Çişini yapsana.
Ya odama baskın var yemin ediyorum. Görürsün sen. Yok adama. Hı. Odada annem namaz kılıyor. Durol. Dur yazacağım. Durol. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın ve bay bay. Durun la. Videoyu kapatacağım mı sandın? Senin abone olmadığını gördüm. Abone olmazsan bu yumrukları yersin man. Neyse. Hoşçakalın ve